Doktor sonuçları alınca hemen gelecek.
Teşekkürler.
Anne. Dur gel otur şöyle. Hemşire hanım bir bakar mısınız?
Anneciğim iyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim.
Ben doktora bir haber vereyim.
Tamam yok bir şey tamam. Sakin ol.
Uykusu açılmadan hemen.
Tamam.
Hüseyin. Gelmiyor musun?
Sen farkında değilsin galiba. Benim kızım hastanede. Şimdi gidip senin kırıp döktüklerini toparlayacağım.
Hüseyin.
Sakın! Eve gir ve tek kelime bile etme.
Ne oluyor Allah aşkına? Ay adam barut gibiydi. Kız eve gittin diye mi kızdı yoksa?
Ne kızacak ya? Ne hakla kızabilir? Ne münasebet. Ben onun karısıyım, karısı.
Ne? Nasıl karısıyım? Bildiğin nikahlı nikahlı mı?
Evet canım. Bildiğin nikahlı mikahlı karısıyım. Bu sabah Mudanya'da evlendik.
Nasıl ya? Ailesi biliyor mu?
Biraz önce öğrendiler.
Eyvahlar olsun. Kızdılar tabii, sokmadılar seni eve değil mi? Kız ya adam reddederse oğlunu? Yemin ederim fakir kalırsınız, fakir. Ay bizdeki talihsizliği görüyor musun sen? Şu hale bak ya.
Nilay, daha fazla konuşma, seni burada boğarım.
Nasıl konuşmayayım be? Nasıl konuşmayayım? Bu nasıl evlilik be? Daha ilk geceden adam çocuğunla seni kapının önüne atıyor. Hop yallah eve. Bana bak, Bahar'ı da mı öğrendiler yoksa? Kesin Hülya'yı da kovdular. Yoksa o da mı gelecek buraya? E Kerim de onu boşar. Peki siz ne yapacaksınız? Ayrıldınız mı? Ne olacak böyle?
Tamam oğlum, tamam. Aha.
Öyle de yap.
Bekliyoruz biz de, bekliyoruz.
Bunu da yap. Ay. İşini, avucumun içini.
Konuştum Kerim'le.
Ah.
Yatırmışlar çocuğu, testler yapılmış.
Ah. Onu da içine.
Bekliyorlarmış.
Hey.
Ah Bayram ah. Sen bu hallere düşecek adam mıydın?
Niye?
Sanki memleket titredi önünde. Bak şimdi torunun hastanede.
Ne?
Babası çekti gitti. Takmış bir hayırsızlık oğluna, kıymış nikahı.
Hala, ya sen işlerin daha kötü gitmesi için falan mı uğraşıyorsun?
Evet, onun için uğraşıyor. Beni toprağa gömmek için. Üstüme... Ya sen... Bu var ya zevk alır bu. Bu zevk alır. Felaket üstüne felaket, felaket üstüne felaket. Bunun işi bu.
Halacığım, bak bu aile çok acayip olaylar atlattı. Yani ben buralarda daha yeniyim ama gördüm ki babam her şeyi güzellikle yoluna koydu.
Bak, gördün değil mi? Parmak kadar çocuğun aklı kadar akıl yok sende. Üstüme üstüme. Ya şu kolonyayı sürüp durma. Bunun kokusunu duyduğum zaman bütün çileli çocukluğum gözümün önüne geliyor. Film şeridi gibi. Yok yok, gel gel gel. Gel sana demedim ya. Sana demedim benim tombarlak tomurcuğum. Haydi gene hallederiz her şeyi, gene baban her şeyi halledecek. Aynı senin dediğin gibi. Çık biraz yavruyla ilgilen. Hadi yavrum. Aferin benim kızıma. Aferin benim torunuma, tomurcuğum benim. Tatlı kızım, bir tanem, anlayışlı yavrum benim. Haydi devrile devrile, hadi bakalım.
Aşk olsun. Ben hepinizden çok üzülüyorum.
Ya çok üzülüyorsun evet, anlat. Arkamdan konuş, ben arkamdan dinliyorum seni. Ben senin üzüntünü dinliyorum. Sen arkamdan anlat, dinliyorum ben oradan.
Üzülüyorum ama.